Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir çünkü ben çok iyiyim. Bugün Destiny 2'nin yeni bölümündeyiz. Bugün birazcık zor görev yapacağız. Bakalım nasıl olacak ve daha da önemlisi siz sevecek misiniz? O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim, bakalım bizi neler bekliyor görelim.
The Blinds. Abi İngilizcem olsa keşke size çevirebilirim ne anlama geldiğini ama üzgünüm, çeviremiyorum. Buradan giriyorum. Devrimin mekanında olabiliriz ama burası yani devrimle alakalı olan bir görev değil. Bak yine şu yukarıdan çıkacağız o zaman. Çıkabilir miyiz yukarıdan? Evet, çıkabiliriz. Ah! La!
I'm still tracking taken energy nearby.
Ah!
They're all over the water facility and under it.
Oğlum yetişmeye çalışıyorum. Video kaydı yaptım. Ne yapayım?
Whatever's behind this must be underground.
Geliyorum. Lan bizim bir adam öldü ha.
Provided water for many generations.
Geliyorum. Oğlum adamlar görevleri bir bir find the leader. Lideri bul diyor abi. O da o kadar da biliyoruz yani. O kadar da değil. Hiç adam öldürmeden neredeyse görevi tamamlıyor. Of, bu ne lan? Hadi bakayım. Nasıl geçeceğiz buradan? Nasıl geçeceğiz lan? Ben ne yaptım lan, dur. Hiçbir açık cam pencere de yok ki. Yo. Find the leader. Leader. Lideri bul diyor ama bir geçiş yeri olmalı. Aha. İşte burası. Aynen. Buldum. Devam et. Buraya kadar geldim. Of. Bizimkiler çatışmaya başlamış galiba burada. Ananız. Ananı. Abi saçmalık ya. Anasını satayım ya. O kadar gel gel gel. Sonra öl. 7, 6 saniye, 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye ve go. Go. Dur, dikkatli ol. Tamam, buradayız en azından. Bak bizden bir adam yardım istiyor. Tamam, uyandırdım. Uyandırdık. Şimdi ben öyle savaşmayı sevmem dostum. Yanlarına gideceksin. Bunlardan da pek bir şey olacağı benzemiyor ama.
Böyle savaşacaksın oğlum. Böyle savaşacaksın. Ha, okey. Oğlum ya. Bir sürü oyun oynuyorsun. Map'ler birbirine haliyle karışıyor. Şurada bir çatışma var. Ben oraya intikal ediyorum. Abi korkma, gir şöyle. Mermi değiş hemen. Mermi değiş, mermi. Harikasın. Çık önümden, önümden çık. Önümden çık, önümden. Tamam. Dur lan. Müthişsin. Mermi bitti. Sakin ol lan. Lideri bulacağız şimdi. Ah. Biraz hasar aldım. Sıkıntı yok galiba o hasardan. Çömel. Otur biraz. Yok ettim. Canım da olsun. Harika. Gel gel gel. Takip et beni. Takip et beni. Harikasın. Devam et. Burada birileri var yine. Sakin ol sadece, tamam. Biz de burası. Aa! Kaç lan. Mermi. Adam da iyi oynuyor. Bulacağız birazdan lideri. Bakayım kimmiş. Ha, şuradan mı gidiyoruz? Sağıma soluma hiç bakma gereği duymadım ki.
They just left that unguarded? This smells fishy to me.
Hı. Aha. Bulduk oğlum. Bir dakika. Ah. Oğlum. Bir dakika. Başka bir yolu olmalı bunun ya. Körüm. Oo, hadi bakayım. Tüm yetenekleri kullanıyorum abi. Bu elektriği kullanırken çevresinde dönün ki abi. Size vuramasın yani.
Öldürdük galiba. Bitti galiba. Aynen. Nerede lan o? Aa! Oraya dur. Kaldırmam lazım şunu. Tamam.
The Taken compromised a Red Legion.
Woohoo!
It would explain how organized they've been. Without Oryx, I didn't think they could still, well, take.
Of of of. Mission görev bitiyor 19 saniye sonra. Harika. Aldığımız şeylere bakın lan. Aman ya Rabbim. 1146 şu an üstünde. Oha. Ver abi şunu. Şu an elimizdeki 1139. Yeni gelen kaç? 1151. Of, ver şunu, helmet. Şu an kafamızdaki 1139. Bu 1146. Aman ya Rabbim. Yeni silah var mı? Bir dakika, başka yere geldik galiba. Görev bitti. Ondan dolayı çıktık buradan. Aynen. Güzeldi ya. Canavarı bulma görevi. Lideri bulma göreviydi aslında. Şuradan devam edeyim ben şunlara bakmaya. Şu anda bu var abi. 1111. Bu kaçmış? 1143 mü? Şunu acilen denemek istiyorum. Şu dursun zaten. Okey okey. Aa, bu ne lan? Yeni gelmiş ha, dur. Şuraya bir gidelim. Yeni silahımı bir deneyeyim bakayım bir nasılmış. Aynen. Bizimkiler oraya gelmiş bile yani. Şu an ikinci silahım ne? Bu benim. Of, bu benim ikinci silahım. Nasıl bir etki yaratacak çok merak ediyorum. Nasıl bir silahtır onu da merak ediyorum. İlk atışımı yapıyorum. Aman ya Rabbi. Yarı otomatik. Ama yok ediyor. Şuna bak. Of of of. Abi 36 mermili. Müthiş. Böyle bir şey yok. Abi o neymiş ya? Stop the transcendent header illumination. Bir şeyleri durdur diyor da neyi durdur dediğini anlayamadım. Benimki çıksın abi. Benim eleman. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım.
Hayır. Aa, sıkıştım ya. Abi sıkıştım ya. Ya yeni silah iyi vuruyor. Güzel vuruyor da. İstediğim atiklikte değil. Ben yeni silah özür dilerim ya. Eskisiyle değiştireceğim. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü benim işime yaramıyor abi aslında yani. Hadi be. Kaybettik mi lan? Bak görüyor musun? Görevi tamamlayamadık. Gördünüz mü? Hayat. Her zaman da görevi yapamazsın. Bak tekrar başladık. Go! Hadi başlıyor muyuz? Come on. Harra hurra girmeyeceğim abi. Ben biraz daha mantıksal hareket edeceğim ya. Bunlar geliyor abi. Tamam. Gitti o da. Yine mi aynı mekan? Az önce ben arkaya geçtim oğlum. Şunu öldürebilmek için az daha kendim ölüyordum. Bak yine bir yerlere gitti o. Tamam. Oğlum o adam nerede? Şurada değil miydi lan? Büyük olan. Aa buradaymış. Lan yenisi mi geldi yoksa? 43 mermimiz var. Diğerinde kaç mermimiz var? 0. Değiştir şunu. Abi inanılmaz çok ateş ediyorlar. Şerefsiz. Son anda kurtardı ya kendini. Oo. Oha. Benim asistanı gördün mü nasıl işe yarıyor? Aslanım benim be. Açık açık verdi. Açık verdi. Saldır. Kapandı yine. Vur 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 vur. Bitti lan. Hadi lan. Ah. Baba baba nasıl da geliyor. Hadi lan. Hayır. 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 Olamaz. Eyvallah. Bunlar ne zaman bitecek hiçbir bilgim yok. Oha. O ne lan? Evet. Aha. Patladı lan. Ölüyordum.
We're safe for now.
Wow.
Be back again in no time.
You know where to find us when they do.
Yes.
I do indeed. Thanks again.
Yeah. Harika. Harika oğlum be. Bak burada yeni bir kalkan aldık galiba. Kaç? 1154. Oh oh oh. Al. 1100, 100. Al bunu giy abi. Yenisi. 117 bu 154. Vay 1154. Harika oldu ya.
Ben kaç kill almışım? 28 kill almışım. Şu adam 96 kill almış. 128 kill almış. Helal lan. 13 asist, 39 asist, 28. En kötüsü benim lan. 23 dakika 46 saniyede bitirmişiz.
Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bak ben burada harbiden alın teri döktüm. Sırtımdan da terler aktı. Bir like'ı da çok görmeyin kardeşim ya. Bir like. Neyse ya, tamam, o kadar da kötü yapmayacağım. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve bu tür serilerin <laughs> devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz. Ve daha da önemlisi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.